Ya bir gün içinde adamı hem sevgilisini ayırıp hem de evlendirdiniz mi? Bravo.
Aynen öyle olmuş oldu ama kendi istedi adam sonuçta.
Ay ben adamın son bakışını unutamıyorum ha. Kurtarın beni der gibi bakıyordu.
Neyse ucuz atlattık ama karakolda da olabilirdik.
Sende ne alaka zaten, kapat şunu.
Ne ha.
Arkadaşım mesleğim bitti benim, kariyerim bitti.
Abi bende ne alakası var senin kariyerin? Ben ne yaptım ya?
Barış!
Ne oluyor ya?
Abi. Abi.
Siz...
Biri saçımı kesmeye çalışıyor böyle kim?
Sen. Sen.
Kim?
Doktor dedim, güvendim ben sana.
Oğuz yine ne yaptın?
Selahattin abi bırak onu, gözünü seveyim, sakin ol ya.
Selahattin abi bırak onu.
Oğuz ne yaptın gene?
Seni dinledim, gittim Burak Özçivit'in saçına vurdum makineyi, tren yolu açtım ya.
Abi konuşalım ha, dur. Abi bak konuşalım, halledelim. Ver onu ha bana. Hadi.
Hayır gelme ya.
Oğlum oğlum dinleyin adamı Allah aşkına, bak saçımı kesecek.
Geç. Ne yapıyorsun ya?
Oturup konuşsak sakince.
Hayır. Bitirdiniz benim kari hayatımı, kariyerimi, her şeyimi. Askerde bile berber yapmazlar beni. Bittim ben. Ya keseceğim ben.
Arkadaşım. Dur, dur, durun, durun. Bir dakika. Buldum. Ne yapacağımı biliyorum. Gidip Burak Özçivit'i getiriyorum. Bekleyin.
Bu, aa, Burak Özçivit'i getiriyor.
Getirir mi?
Evet. Evet, tabii ki.
Getirir değil mi?
Aha. Geliyor yolda.
Nereye düştük ya?
Derin nefes alalım o sırada.
Dur, sakin ol.
Bakın size kimi getirdim.
Burak Özçivit. Ee...
Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Burak Özçivit mi bu?
Ya ben niye hastanede kalmadım ya?
Abicim, adam Burak Özçivit'i tanıyor. Anlatsana Tuna.
Bakın, benim annem modacı. Sektörden tonla insan tanır. Burak Özçivit de bunlardan birisi.
E, e ne yapalım? Ben de tanıyorum ama artık konuşmuyor benimle. Tele, telefonlarıma bile çıkmıyor.
Tuna konuya gir artık kardeşim, hadi ne olur.
Annemle konuştum. Sizi bir araya getirecek.
Ne güzel.
Ya nesi güzel ya. O, o affetse bile sektör affetmez. Kötü haber tez duyulur ya. Bir daha bir daha iş bulamam ben.
Tamam. Annemin moda çekimleri yakında başlıyor. Onun da deneyimli bir kuaföre ihtiyacı var. Birlikte çalışırsınız.
Olabilir mi? Mümkün mü bu?
Olur, ben konuşurum.
Tabii, Tabii ki.
Ama önce elindeki makineyi bırak.
Peki.
Abi ver artık ha.
Hadi.
Ver. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Ver abi.
Bırakayım değil mi?
Dur. Saçlarım bozuldu, yapmam lazım.
Hayır, hayır abi tamam ne olur.
Tamam tamam.
Hayır tamam.
Bırak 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 bırak.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Bırak bırak.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Ben yaparım ben yaparım.
Ben yapacağım. Ya ben de ya. Ben de arkadayım lütfen.
Fenalık geçireceğim.
Kırıklarınız var sanki.
Yatak olsun.
Oğuz, hayatına dokunduğun başka biri var mı? Varsa bilelim.
Bırak saçımı diyorum sana.
Yok, yok, yok.
Yok ya, biz tövbe ettik artık, bıraktık o işleri.
Bıraksın beni olur, benim tansiyon çok düşük.
Nasıl olmuş?
Çok güzel, müthiş ya.
Wow.
Çok yakıştı.
Aferin.
Wow.